Yazdığım mektubu okuyacağım. Gördüğünüz gibi şöyle. Ama uzaktan ilk başta çekmek istiyorum. Böyle. Arka. Burada gördüğünüz gibi. Kuzenim adı Hilal. Benim adım Ceylin biliyorsunuz. Böyle bir şey yapılmış bir de. İçine koyulmak. Şurası yırtıldı arkadaşlar. İçine mektubu koyabiliyorum bunu içine. Gelip okuyalım hadi. Bir de tek kamerayla zor. Bir elimle sadece açmaya çalışıyorum. Okuyalım. Ceylin. Ceylin. Ceylin seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Sana yaptıklarım için özür dilerim. Hilal. Mektup Yalomalo yazmış. Evet. Burada arkadaşlar öpücük vardı. Bir ruj şey vardı. Ben onu karaladım bilerek. Karaladım. Doğrusu yoktu. Bilerek karaladım ben. Şöyle çok güzel. Bir mektup. Şimdi içine koymaya çalışacağım arkadaşlar. Tek bunu mu göstereceksin bize dersiniz arkadaşlar. Yani evet, tek bunu göstereceğim arkadaşlar da. Biraz sonra hemen video çekeceğim. Kanala atayım. Arkadan bir video daha çekeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi koydum içine. Kapattım. Mektubumda çok güzel bir de Türk bayrağı var. Biz Türk'üz arkadaşlar. Türk'üz. Tableti yaklaştırıyorum. Bu arada arkadaşlar ben telefonla çekmiyorum kanalımı. Şeyde çekiyorum. Ben tablette. Arkadaşlar ben bu arada Beşiktaşlıyım. Siz hangi takımlısınız? Ben Beşiktaşlıyım. Şöyle hemen. Mektup, mektup, mektup. Bye bye.